Merhaba, ben Derya Özkacar. Öncelikle hepimize çok büyük geçmiş olsun. Deprem bir felaket değildir. Depremin karşısında bu kadar hazırlıksız oluşumuz, ne yapacağımızı bilmememiz, binalarımız ve bakış açılarımız bilinçsizliktir. Doğa kimseye bir felaket yaratmaz. Doğa akıp gitmeye devam eder. Kimseyi cezalandırmaz ya da deprem bir günah değildir. Ben bir Access Bars kolaylaştırıcısıyım. Bu süreçte zarar gören tüm arkadaşlarımız tıbbi tedavilerini tamamladıktan sonra lütfen ulaşırlarsa yaşadıkları travmaların kolaylaştırılması konusunda onlara yardımcı olmak için gönüllüyüm. O yüzden bu mesajı olabildiğince çok kişiye ulaştırmanız konusunda yardımınızı rica ediyorum. Bir kişiyi bir tek bakış açısından kurtardığınızda, ilginç bakış açısından kurtardığınızda en az 350 bin kişinin hayatına dokunuyorsunuz. Bu neden bu kadar önemli? Özellikle yoğun bakımda yatan arkadaşlarımız, sevdiklerimiz hayatta çıkış olduğuna inanmadıkları için yoğun bakımda kalıyorlar. Ne ölebileceklerini biliyorlar ne de yaşayabileceklerini biliyorlar ve kendilerini bir alanda sıkıştırıyorlar. Onlara dahi katkı olabiliyoruz. Başımıza gelen şeyler gerçekten hiç hoş şeyler değiller. Ancak elimizden gelen ve yapabileceğimiz şeyler var. Yiyecek ve kıyafet konusunda da katkı olabilirim. Access Bar seansı uygulamayı bilen arkadaşlarım, lütfen yanınızda kim varsa onlara bu seansı gerçekleştirin. Çünkü bu seans esnasında bilinç yüklemesi yapılıyor olacak. Belki depremde enkaz altındaki bir kişinin yanına gidip dokunamıyor olabiliriz. Ancak hayattan vazgeçmemesi için, hayata tutunması için, bilincini yükseltip ne yapacağını bilmesi için tahmin edemeyeceğiniz bir şekilde ona katkı olabiliriz. Bu bir enerji oyunu değildir. Bu kuantum fiziğiyle ve birçok bilimle açıklanabilen şeylerdir. Onlara katkı olmak adına ücretsiz seanslar sonuna kadar gönüllüyüm. Beni onlara yönlendirin, onları bana yönlendirin ve lütfen bu seansı yapmayı bilen arkadaşlarım, olabildiğince çok kişinin barlarını çalıştırın. Bütün dünyaya katkı olalım. Çünkü biz bu evrenle biriz. Hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz. Oradaki kişi tanımıyor olabilirim ama o da benim kanım canım. Oradaki hayvan deyip geçebilirim belki ama o da benim kanım canım. Lütfen birbirimize yardım edelim. Çok teşekkürler.